Merhabalar, Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün size çok şifalı, çok faydalı ve Çeşme Alaçatı'dan aldığım hünnap, hinnap dedikleri böyle bir meyveden bahsedeceğim. Meyvanın faydalarını, nelere iyi geldiğini size kısaca anlatmaya çalışacağım. E, kilosu on beş liraydı. Önce ona başlayayım. Yani dolapta da ve yaklaşık on gün kadar durabilen bir meyve. İrili ufaklı, biraz daha sarımtırak e, ta olabiliyor renkleri. Bunlar biraz karardı, hafif yeşilli yerleri vardı. E, bu olgunluğa ulaştı diyelim, yoldaydım çünkü. Gördüğünüz gibi. Ben yemesini çok seviyorum. Kabukları soyulmadan yenilen, içinde tek bir çekirdeği olan bir meyve bu. E, ama e, isterseniz kabuklarını da soyabilirsiniz. Pek çok kişinin sevdiğini düşündüğüm ama adını duyup yemediğini bildiğim bu bitkiyi mutlaka tam mevsimi alın, yiyin, tüketin arkadaşlar. Başlıca neye iyileri geldiğinden, hangi hastalıklara iyi geldiğinden hepsinden size bahsedeceğim. Böyle elinizi alıp böyle küçük elma gibi yiyip içinden böyle zeytin çekirdeğinden birazcık iri bir çekirdeği var. Bunu çıkarabilirsiniz. Tek çekirdekli bir meyve. Sert ama tadı çok güzel. Ben bayılıyorum. Video çekmek için ancak bu kadarını bıraktım. Ee, bu meyveyi bu şekilde hemen e, dediğim gibi elma gibi ısırarak yiyip kabuklarıyla birlikte çekirdeğini çıkararak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Küçük çocuklarınıza da hiç korkmadan verebileceğiniz, yani yiyebilen çocuklara verebileceğiniz bu şifalı bitkiyi bu şekilde servis ederek de kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz arkadaşlar.